Arkadaşlar merhaba. Uzun Grup Damızlık Ve Merkezi'nden herkese hayırlı günler diliyoruz. Bugün çiftliğimize Bursa İl Tarım Müdürlüğü'nden Rıfkı Bey geldi. Kendisi arilik belgesiyle alakalı İl Tarım Müdürlüğü'nde görev yapıyorlar. Çiftliğimize bugün tekrardan 6 ay önce almışlardı kanları. Bugün tekrar 6 ay sonra arilik belgesini ve alabilmemiz için tüberküloz brusella testi yapıldı. Onunla alakalı Rıfkı Bey ile biraz görüşme yapacağız. Evet Rıfkı Bey, nedir durumlar? Ari işletmenin bize faydaları ne olacak? Onlar hakkında biraz bilgi verirseniz seviniriz.
HASTALIKTAN ARİ işletmeler bakanlığımızın 2018'de bir sayılı genelgesiyle bruselloz ve sığır brusellozu, sığır tüberkülozu hastalığının bu işletmede bulunmadığına dair bakanlık tarafından işletmenin müracaatına istinaden yapılan resmi testlerle belgelenmesidir. HASTALIKTAN ARİ işletme olduğunuzda bakanlığın hayvancılık desteklemelerinden hayvan başına 450 lira ilave destekleme alırsınız. Bunun yanı sıra da bu bir bayraktır, bu bir etikettir işletmeniz için. Bu çiftlikte, bu işletmede sığır tüberkülozu ve sığır brusellozu hastalığının olmadığını gösterir belgedir.
Hayvan başı 450 lira ilave para alınıyor.
İlave destekleme ödemesi alıyoruz. Bu evet, süt priminde, buzağı desteğinde de ari işletmelerin artışı olur.
Süt primi de farklı ödeniyor mu? Ayrıca süt primi de ekstradan alınıyor. Tamam. Şimdi genelde bizim müşterilerimiz hani böyle çok büyük çiftlikler olan değil, küçük başlı, küçük aile işletmeleri de var. 10 baş, 15 baş, 20 baş. Bunlar ari olamıyoruz. Çok büyük şeyler istiyorlar diyor. Bunlar için ne isteniyor?
Ari işletmelerle ilgili genelgede belirtildiği üzere öncelik aldığınız hayvanların sığır tüberkülozu, sığır brusellozu hastalığının olmaması gerekmekte. Bunun dışında yine genelgenin eklerindeki denetim formu incelendiğinde görülebilir. Şartlar çok çetrefilli ya da sadece büyükler için yapılmış değil. Bizim ilimizde de var. 20 sağmalı olan ari işletmemiz var. Etrafının tel örgüyle çevrili olması, tuttukları kayıtlar, yine sütünü soğutması, soğutuyor olabilmesi, bunlar yeterli.
Bu kriterler yeterli.
Bunlar yeterli. Eğer hayvanları burası gibi ari bir işletmeden alıyorsa tek testle, yani tek test rejimi ari işletme veya ithal aldıkları hayvanlarda ilk bir ay içerisinde kan alınıp bölge laboratuvarına gönderilir. Brusella yönünden bakılır. 60. günde tüberküloz testi yapılır. Tek testle ağırlık verilir. Bunun dışındaki işletmelerden eğer hayvan toplanıyorsa bu test 6 ay sonra tekrarlanır, test rejimi bu şekilde de ağırlık sertifikası verilir.
6 ayda bir tekrarlanacak.
Burada olduğu gibi biz burada 6 ay önce ilk testimizi, resmi testimizi yaptık. Kan alıp Pendik Veteriner Kontrol Araştırma Enstitüsü'ne gönderdik. Sonuçlar temiz geldi. 6 ay sonra biz testi tekrarladık. Bugün tüberküloz uygulaması yaptık. Kan aldık. Kanları da Pendik'e göndereceğiz. Sonuç olumlu gelmesine istinaden de biz bu işletmenin hastalıkların ari işletme sertifikasını tescil etmiş olacağız.
Tescil edecek.
Bundan sonra da yılda bir sefer rutin olarak bu testi tekrarlayacağız.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Sorularınız olursa buraya videonun altına yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Teşekkür ederiz. İyi günler diliyoruz.